Resul Kurt, Star Gazetesi. Kimler E Y T kapsamına giriyor? Bir süredir E Y T konusu yine gündemde. Ancak bu sefer Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ve bakanlık bürokratlarının ciddi bir hazırlık ve çalışması olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde SETA tarafından Yenal Göksun Hoca'nın moderatörlüğünde düzenlenen web panelde Cem Kılıç ve Mehmet Merve Özaydın hocalarla birlikte emeklilik ve E Y T'de yol haritasını konuştuk. Bu web panelde de takip edenler, izleyenlerden çok yoğun bir beklenti olduğunu gördük. E Y T ile ilgili Ocak ayında bütçe görüşmelerinin akabinde bir yasal düzenleme olması beklentisi oldukça yüksek. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde resmi gazetede yayınlanan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunla kadınlar için yirmi, erkekler için yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve beş bin günlük prim ödeme gün sayısı olan emeklilik şartları değiştirilmiş ve sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce işe girenler için kadınlarda otuz sekiz ile elli sekiz, erkeklerde ise kırk dört ile altmış yaş arasında değişen kademeli geçiş süresi getirilmiş ve sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra işe girenler için emeklilik yaşı kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmışa, prim gün sayısı ise yedi bin gün olarak belirlenmişti. Bir kişinin hangi koşullarda emekli olacağı statüsüne göre ve tabi olduğu kanuna göre belirlenmektedir. iki bin sekizden önce S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı olmak üzere üç ayrı kurum ve beş ayrı kanun söz konusuydu. Kimler E Y T'li? İlk defa sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalı olup emeklilik için gerekli olan sigortalılık süresi ve prim gün sayısını doldurmasına rağmen yaş şartının dolmasını bekleyenler E Y T kapsamına girmektedir. E Y T olarak adlandırılan grup homojen olmayıp farklı statüdeki kişilerden oluşmaktadır. Bunlar dört A eski adıyla S S K sigortalıları, dört B eski adıyla Bağkurlular, dört C memurlar ve kamu görevlileri, Tarım S S K ve Tarım Bağkurlulardır.
Bu sigortalıların dışında sayıları yüz yirmi bin olan banka ve sigorta sandık sigortalılarından sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalı olanlar da E Y T kapsamına girmektedir. E Y T yasası çıkması halinde bunlarla ilgili banka ve sigorta sandıkları tarafından aylık bağlanacaktır. Dolayısıyla E Y T grubundaki beklentiler ve talepler de birbirinden farklı olabiliyor. E Y T'liler ne talep ediyor? Emeklilikte yaşa takılanlar, emeklilik koşullarında bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan değişikliğin geçmişe dönük uygulamasına son verilmesini, yaş şartı aranmadan sigortalılık süresi ve prim günü koşullarını sağlayıp emekli olmayı talep ediyor. E Y T'lilerin en temel talepleri bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan bu değişikliğin geçmişe dönük uygulanmasına son verilmesi ve işe başladıkları koşullarla emeklilik haklarının verilmesi. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce çalışmaya başlayanların prim gün sayılarını doldurduklarında yaş şartını beklemeden emekli olabilmelerine imkan tanınmasıdır. Yani E Y T'lilerin en başından beri arzu ettiği bir düzenleme ilk defa sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalı olup beş bin gün çalışmış olanların yaş şartına takılmadan emekli olmalarıdır. Borçlanma talepleri. Bir kısım E Y T'liler ise borçlanma talebinde bulunmaktadır. Buna göre staj dönemini borçlanma talebi olanlar, Bağkur'da bir on iki bin sekiz öncesine borçlanma talebi olanlar, sigorta öncesi doğum borçlanması talebinde bulunan çalışan anneler, sosyal güvenlikle ilgili talepleri ve beklentileri olan E Y T gruplarını oluşturuyor. Ayrıca pandemi dönemine özgü sorunlardan birisi olan kısa çalışma ödeneği ve pandemi ücretsiz izin dönemi de borçlanma talebi bulunmaktadır. Son yapılan E Y T açıklamaları ile birlikte sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanlarda istenen yaş koşulunun kademeli olarak düşürülmesi, aylıklarda belirli oranda kesinti yapılarak emeklilik tarihinin öne çekilmesi, erkeklerde dokuz bin, kadınlarda yedi bin iki yüz prim gün sayısını yerine getirenlerde yaş koşulunun aranmaması gibi senaryolar var. Bir sonraki yazımızda detaylı olarak E Y T çözüm yollarını paylaşacağız. Makalemizi beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz.